İyi günler arkadaşlar. bin dokuz yüz doksan sekiz model A yüz kırk bir altı benzinli yüz altmış sekiz kasa. Edirne'den çıkıyor. Araç Tekirdağ'da. iki yüz kırk bin liradan çıkıyor. otuz iki bin lira teminatı var. on sekiz Mart iki bin yirmi dört Pazartesi günü on biri çeyrek geçe on bir on beşte bitiyor ihalesi. yüz altmış altı dokuz yüz kırk motor, dört silindirli benzinli, seksen beygir, iki yüz yirmi altı bin kilometrede, beş ileri düz vites, anahtarı var. Araç çalışmıyor, debriyajı düşmüş arabanın. Debriyajı düşmüş. iki yüz seksen iki orman yeşili diyor rengi. Koltuk ısıtması var. Sürgülü tavan var. E, Elegans on beş on ikide gelmiş şeye. Döşemeler normal. Yani iki yüz kırk bin liradan çıkıyor. A serisi yani küçük araba bunlar. doksan sekiz model. Ee, dediğim gibi iki yüz yirmi altı bin kilometrede. Yani o debriyajı, mebriyajı bilmem nesi her tarafını toplasan bir elli bin lira masraf çıkar çıkmaz yani. Ama motoru çalışmıyor diyor. Debriyajdan dolayı şeydir o. Bilmiyorum, motorda bir şey çıkmazsa o fiyat. Yani motorda bir şey çıkmazsa bir elli bin lira daha korsunuz üstüne. Çünkü bu arabalar çok şey arabalar böyle yani. Ee, küçük araba yani. Hiç Mercedes şeyi yok bunlarda ama işte bu zamanda çıkarttılar bunları. Yani böyle. Yani iki yüz kırk bin lira, elli de yani üç yüz elli bin liraya bu çıkar diye tahmin ediyorum. Ama üç yüz elli bin lira işte yürüyeni kaç lira bunun benzinli. Tamam mı gençler? Karar sizin. Ee, abone olmayı ihmal etmeyelim. Sürgülü tavan var ama yani şimdi doksan sekiz, yirmi beş, yirmi altı senelik araba yani. Onlar ne derece çalışır o parçalar? Mesela tavanı açtın, elinde kalma durumu var. Yani işte. Tamam mı gençler? Yani yirmi altı senelik A serisi. Bir de arabanın devamı yok yani. Parçası falan da az tabii. Ama yine de bulunur yani çıkması falan ama zor tabii yani. Tamam mı gençler? Hadi hayırlı günler.